Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar mobilden Soccer Stars oynuyoruz be. Konuşamadım. Soccer Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi telefonla hemen size şöyle göstereyim. Bakın, gördüğünüz gibi Soccer Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Soccer Stars e, biliyorsunuz bir tane bilardo videom vardı. Onun yapımcısı Magicflip nokta com'dan yapılmış bir futbol oyunudur. Böyle yuvarlak bir tane matara makara mıdır nedir artık bilmiyorum. Onlarla e, topa vura vura arkadaşlar golü atmaya çalışıyorsunuz. E, özel etkinlikler, mini oyunlarımız var. Paket açabiliyorsunuz. Günlük madeni para alabiliyorsunuz. Mesela ben alayım hemen. Günlük ücretsiz yirmi beş bize madeni para veriyor arkadaşlar. Özel etkinlikler var vesaire. Hmm, paket açabiliyorsunuz. Çark çevirebiliyorsunuz. Kazı kazan var. Neyse. Hadi biz o zaman bir South Africa mı girsek? Şimdi. Hmm, aynen. South Africa girelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, rakip aranıyor. Bu arada arkadaşlar abone olup like'larınızı yağdırın. Seviliyorsunuz. Derere. Bakalım kimden başlıyor? Rakipten başlıyormuş. Guest arkadaşlar misafir girişli olanlar demek. Şöyle çarptırdım rakibe. Oy, kalesine kadar gitti. Kalesine kadar gitti. Ha, adam gol attı. Ben çok şaşırdım. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bir taktiğimi yapayım hemen. Şöyle kafasını karıştıralım. Aynen. Şu beki oynatamam. Şunu oynatabilirim. Neden oynattım? <laughs> Neden öyle vurdum? <laughs> Hiç anlamadım. Hop. Uf, atıyordu he. Vallahi atıyordu. Şimdi şöyle atıp şöyle gelse kaleciye çarpsa gol olsa. Bir deneyelim bakalım, olmadı. Tamam. Top sıkıştı burada. Gol atma ihtimalimiz var. South Afrika arkadaşlar ikide bitiyor. Hop. Olmadı tabii ki de, olamaz da. Hop şöyle yaptım. Kaleye gidiyordu, şu öndeki kırmızılı engelledi. Arkadaşlar bu yuvarlak şeylerden de alabiliyorsunuz para biriktirip değişik modellerinden. Şöyle bir çarptıralım biz. Orayı bir açmam lazım benim. Orayı bir açmam lazım. Orayı bir açmam lazım benim. Bakalım. Bu bot değil arkadaşlar. Gerçek oyuncu herhalde. Hadi be Eren. Atarsın sen yavrum. Haydi Eren'cim, atarsın sen yavrum. Atamazmışım. <laughs> Hadi be. Aa, o nasıl olmadı? Golümüzü attık arkadaşlar. Boş beleşe gol attık. bir bir oluyor durum. İkimizin de bir gol kaldı. Atan kazanıyor arkadaşlar. Bu arada benim Soccer Stars'taki adım E'si Büyük Eren. Ee, yazıp bulursunuz artık. Evet. Bakın arkadaşlar dediğim buydu. Duvara çarptırıp hop şöyle gidip kaleciye çarpıp gol alacak.
Last year when Kompany scored this screamer against Leicester, it was, I can tell again.
Ama bak bu taktiği de iyi düşünmüş. Kaleye çarptırıp topu uzaklaştırma. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ya boş ver. Boş ver, boş ver. Sıkıntı etmiyoruz. Rehavete kapılmak yok. Uy çok iyi. Ya topa çarpamadım. Arkadaşlar level sekizim. Profilim böyle. Hemen bir göstereyim bir iki dakika. Neyse maçtan sonra gösteririm ben size. Bizde sıra. Şunu bir biz yollayalım kaleden. Haydi bakayım. Rakibi kalesine boşalttık. Şimdi bir pozisyon bulduğumda değerlendirmem lazım. Bak yine soktu kaleci oraya. Tamam ben yine her türlü topa vuracağım da top iki saattir orada. Allah Allah. Bir çıkartamadık. Arkadaşlar bakın telefondan oynuyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Hop. Dedik topu hiç olmazsa oynattım. <laughs> Atabilir belki. Aynı dediğim oldu. Ya. Vay kadersiz başım vay. Vay kadersiz başım vay. Şu kafasını karıştırayım bir şeyler diyelim. Atabilir ya. Buradan atabilirdi. Şöyle bir sıkıştıralım biz. Abi bu nasıl bir sıkıştırma şekli ya? Bizim de kalemiz boş. Onun, onda yine iki tane birisi var. Ee, ama şöyle port diye vurayım. Hayır ya. Olmadı, bu olmadı. Bakalım hangisini oynayacak. Ama boş yere oynadı lan. Ya böyle de gol şansı verilmez ki adama ya. Ben ne yaptım ya? Atacak o. Dedim. Abi ya kazandı. Arkadaşlar bir teklif edeceğim. Yeniden oynama teklifi. Tekrar oynamak istiyorum. Şu anda oynayamam. Tamam kabul etmedi. Öyle olsun. Öyle olsun.
Arkadaşlar, ortaya büyük rekabet atıyorum. Ayrus'a giriyorum beş yüz'e üç gollük. Haydi bakalım. sekiz level'ım, bakalım kim gelecek. Evet arkadaşlar, kazanan bin lira alıyor. Bu çok iyi bir şey. Bakalım, bu diziliş iyiymiş aslında. İlk verilen diziliş bu. Ama ben bunu daha çok sevdim önde. Bakalım atabilecek mi? Bak çok riskli şeyler atıyor. Ne toplar atıyor. Şöyle hop. Hayır be. Atamazsın, ne olur atamazsın. Atamazsın, hayır. Ama ben de şöyle ittiririm seni. Ha, benim de benimki de kaleden çıktı ya. Atabilir belki, belli olmaz hiç. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop dedik şöyle. Oy. Oy, biraz daha hızlı vurabilseydik. Bunu atamaz bence ya. Bunu atamayabilir. Aynen atamadı. Çok iyi. Ben şöyle yine. Ya. Yok, atamaz, atamaz. Arkadaşlar atamaz bence. Şu kafasını karıştırayım, bir şeyler diyelim. Güzel. Aha. Hadi be. Arkadaşlar çok şey vurmuşum. Alttan vurmuşum herhalde. Bakalım. Kaleden çarptıracak büyük ihtimal. Aynen, güzel düşündü. I Q seviyesi artı yüz elli. Alkış. Benim kalem de boş. Şöyle durun. Kaleye adam dikelim. Aynen, bu iyi oldu. <laughs> Ne güzel. <laughs> Arkadaşlar Soccer Stars'ın devamı için abone olup like'larınızı yağdırın. Evet, rakibimizi bekliyoruz. Arkadaşlar bu bot olabilir belki. Aha. Ben kendi kaleme niye atıyorum? İstesem rakip kaleye atamam. Ben ne yaptım öyle ya? Hemen santradan bir gol. Hayır ya. Olsun, üçte bitiyor. Yine bir az bir şey olsun. Umudumuz var. Çok iyi. Ben buna çarptırıp atmam lazım. Ya. Tamam, bir şey demedik. Bir şey demedik. Şu, şu tarafa atsa. Oradan buraya gelse ben atsam. Olabilir belki. Ama boş yere oynadı. Yok, boş yere oynamadı.
Çok iyi. Evet. Vuruyor. Hop vurdu. Tamam, okey okey okey. Arkadaşlar bu arada Ramazan ayınız mübarek olsun. Arkadaşlar bu video çekildiğinde Ramazan ayının son günü. Maalesef ki son günü arkadaşlar. Arafe günü. Bu arada Ramazan bayramınız da mübarek olsun. Ellerinizden öperim. <laughs> Evet arkadaşlar farkındayım, kanala çok fazla video atamıyorum ama beleşe gol aldık. Farkındayım yani kanala fazla video atamıyorum arkadaşlar. İçerik bulamıyorum, oyun bulamıyorum. Siz bana söyleyin ki ben onları çekeyim. Böyle fazla oyun bulamıyorum. Şöyle hop. Ay ben ne kadar riskli oynuyorum ya. Dediğim gibi siz bana oyun yazın. Bir video fikri falan yazın yani. Yoksa benim aklıma video fikri gelmiyor. Kanala fazla video atamıyorum. Bu maç bayağı sürecekmiş gibi gözüküyor. <laughs> Evet, atamadı. Bu çok iyi. Çok iyi bir şans. Ya abi oradan niye böyle sürtünüp gelmedi ki ya? Bakalım oynuyor rakibimiz. Tam vuramadı. Ben bunu nasıl atabilirim? Bismillahirrahmanirrahim. Gol! iki bir. Eren Baba Pro bir iki üç. Haydi bakalım. iki bir, bir golümüz kaldı kazanmak için arkadaşlar. Bana atacakmış gibi gözüküyor vallahi. Çok riskli bir yere attı ya. Biz de böyle yapıp çıkartırız artık. Oy! Rakibin kalesinin dibine kadar gitti. Bu çok iyi. Oy! Allah'tan buraya adamı dikmişim ha. Yoksa yemiştik. Oy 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 oy. Güzel, rakibin kalesi boş. Boş yere oynayabilir belki. Oynamadı. Bakalım nasıl bir vuruş şekli yapacak. O güzel vurdu yine. Bakalım. Ve bu maç da burada biter. Leley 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 leley. Evet arkadaşlar bir K'mız oldu. Sıralama yetmiş birinci lig. Yeh be. Bakalım bize yeniden eşleştirme teklif edecek mi? Etmedi. Tamam biz de çıkarız abi.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun diyeceğim de ne oldu Soccer Stars'a? Bir şeyler oldu. Ha, reklam geldi. Ben durdurayım burada videoyu. Durdurayım. Arkadaşlar profilimi göstereceğim demiştim. Hemen size bir profilimi göstereyim. Tamam, yine burayı açtım. Profil, fili fil. Profil, fili fil. Evet. Hemen profilimize giriş yapalım. Arkadaşlar profilim böyle. Bakın kullanıcı kimliğim. Ee, ben size açıklama kısmında e, adımı, kullanıcı kimliğimi falan vesaire her şeyi bırakırım. Siz bana istek atarsınız. Beraber oynayıp videoda çekebiliriz sizinle arkadaşlar. Ee, çıkalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Siz sevdiğimi unutmayın. Abone olup like atın. Böyle videoların daha fazla için dediğim gibi abone olun, like atın. Gördüğünüz gibi Soccer Stars'ı oynadık. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Baby.